Hemen hemen her gün meydana geliyor. Sebepleri genelde aynı. Hız, dikkatsizlik ve kural ihlali. Bunun adı trafik kazası. Bu kazalardan kimileri yaralı olarak kurtuluyor, kimileri hayatını kaybediyor. Geride ise yürek burkan bu görüntüler kalıyor. Trafik canavarı yine yüreklere kor düşürdü. Amasya'nın Taşova ilçesinde traktörün devrilmesi sonucu aynı aileden iki kişi öldü, iki kişi yaralandı. Acı haberi duyanların feryatları ise yürekleri dağladı. Trafik kazalarının birçoğu da dikkatsizlik sonucu yaşanıyor. Tıpkı Zonguldak'ın Ereğli ilçesindeki bu kaza gibi. Sürücüsünün hatalı sollama yaptığı motosiklet devrilerek elli metre sürüklendikten sonra yol kenarında park halindeki jandarma aracının altına girdi. Yaşanan kaza anı güvenlik kameralarına an be an yansıdı. Hastaneye kaldırılan İsmail Korkut Kumaş'ın durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Vatanın sahibi, bayrağın sahibi, bu toprakların...
Başkent Ankara tarihi günlerinden birini yaşadı. Bağımsız Türkiye Partisi İstanbul'dan sonra dev bir mitingde başkent Ankara'da düzenledi.
Vatanın kalasıyız, hiç yılmaz bekçisi, hiç yılmaz bekçisi.
Bağımsız Türkiye Partisi'nin seçim sloganı olan Hakkına Sahip Çık adını taşıyan mitingde Genel Başkan Profesör Doktor Haydar Baş halka seslendi. B T P lideri konuşmasına Türkiye gündemine oturan milli ekonomi modeli kaynaklı projelerini anlatarak başladı.
Türkiye'de çalışan işçi, memur ve emekli kardeşlerimin tamamı asgari ücret olarak beş bin Türk lirası alacaktır. Doğum ikramiyesi on beş bin Türk lirası olacaktır. Her doğan çocuğumuza her ay iki yüz elli Türk lirası maaş verilecektir. Ev hanımı olarak Bağımsız Türkiye Partisi iktidarından her ay bin beş yüz Türk lirası alacaksın.
Haydar Baş, milli ekonomi modelindeki sosyal devlet projeleri terörü bitirecek ve Türkiye'nin bölünmesinin önüne geçecek dedi.
Güneydoğu'dayız. Anne bin beş yüz Türk lirası alıyor, baba beş bin Türk lirası alıyor. Ne ediyor bu? altı bin beş yüz Türk lirası ediyor. Evde bir çocuk var, Bu çocuk da henüz bülûğ çağına ermemiş, iki yüz elli Türk lirası da bu evladım kızım alıyor. Ne etti? altı bin yedi yüz elli Türk lirası. Güneydoğu'da bu maaşı alan aileden bir fert daha çıkar mı size soruyorum. Çıkar mı? Siz Güneydoğu'daki terörü silahla, askerle, jandarmayla, polisle, kolluk kuvvetiyle durduramazsınız. Haydar Hoca'nın projeleriyle durdurursunuz. Var mısınız? Kürt kardeşlerim beni...
Artvin'de dokuz gün önce Asma Köprü'den Çoruh Nehri'ne düşerek kaybolan üniversite öğrencisinin bulunması için çalışmalar devam ediyor. Çoruh Üniversitesi dördüncü sınıf öğrencisi Özgür Teyyare'nin bulunması için Jandarma Özel Asayiş Komutanlığı, Artvin ve Samsun Afet ve Acil Durum Müdürlükleri ile jandarmadan oluşan yirmisi dalgıç otuz beş kişilik ekip çalışmalarını sürdürüyor. Ekipler sabah erken saatlerde başladıkları çalışmalarını hava kararıncaya kadar titizlikle yürütüyor. Artvin'in Borçka ilçesinde iki kardeş arasındaki kavga kanlı bitti. İlçeye bağlı Düzenli köyünde İsmet M. ve kardeşi Rıza M. arazi anlaşmazlığı nedeniyle tartışmaya başladı.
Yer davası diyelim, senin benim. Yani bu Karadeniz'de köylerde genelde olan şeyler olmaması gerekirdi ama işte yapacak bir şey yok.
Av tüfeğiyle mi vurmuş?
Av tüfeğiyle saçmaydı. Yakın mesafe zaten, şuradan şuraya adam vurmak zor bir şey değil.
Sözlü atışma büyüdü ve yerini kavgaya bıraktı. İsmet M. av tüfeğiyle kardeşini ateş etti.
Yenge haygo kim aradı? Yenge evdeymiş. Şey, süpürge makineyi çalıştırırken ses, silah sesini duyamamış.
Göğsünden yaralanan Rıza M. hastaneye kaldırılırken yolda hayatını kaybetti. İsmet M. ise jandarma tarafından gözaltına alındı. Komşuları şaşkın ve üzgün.
Duyarız, çok şey görürüz, çok şey yaşarız. Nasıl oldu, niçin oldu, neden oldu o artık bitti. Olay olduktan sonra her şey bitmiştir.
Rıza M'nin cenazesi Düzenli Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından toprağa verildi.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve.
Bağımsız Türkiye Partisi Artvin Milletvekili adayları İbrahim Yıldırım ve Musa Keskin Nusret Durur'la Bölgenin Sesi programının konuğu oldu. İki isim de hükümetin politikalarını eleştirdi.
E, hükümete baktığınız zaman tarım politikası iflas etmiş. Hayvancılık politikası iflas etmiş. Turizm politikası iflas etmiş. E, sanayi iflas etmiş. Eğitim iflas etmiş. E, Türkiye'de hükümetin adliye iflas etmiş. Adalet yok. Artvin'de üç yüz yirmi beş tane yabancı şirkete maden ruhsatı vererek ülkemizin her tarafı üçte birini ecnebilere toprağını peşkeş çekti. Türk milletine ait olan dereleri yabancılara peşkeş çekti. Yani millete hiçbir şey kalmadı.
Keskin ve Yıldırım kurtuluşun Haydar Baş olduğunu söyledi.
E, Haydar Hoca'nın dışında iktidar edip de Türkiye'yi kurtaracak bir lider yok. Milletimize buradan sesleniyorum. Hakikaten Haydar Hoca'yı iktidar edene kadar sürünürsünüz. Ne zaman iktidar ederseniz vallahi o gün kurtulmuşsunuzdur.
Haydar Başbey'in yazmış olduğu Milli Ekonomi modeline geldiğimiz zaman bir gün Genel Başkanımızın evinde sohbet ederken dedi ki evladım dedi, ben bu eseri yazmak benim iki saatim üç saatimi almadı. otuz yılımı aldı dedi. Ben bir işçiyim ben dedi. Çiftçiyim ben dedi. Askerim ben, memurum ben, doktorum ben, esnafım ben, müdürüm ben. Bütün insanları bir araya alarak ben olursam nasıl yaparım diye düşünerek de bunları yazdım. Ve bugün bunları ortaya koyduğumuz zaman gerçekten Türk milletini bir yapan, beraber yapan, Alevisini, Sünnisini, Kürdünü, Türkünü, Lazını, Çerkezini, sağını, solunu bir yapan, bir ve beraber yapan, hamurla şekilde yoğuran tek bir lideri vardır, tek bir kişi vardır. O da Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Haydar Başbey'dir. Kısa iki kelime ve söylüyorum. Şimdi biz kimseden oy dilenmiyoruz. Evet, oy istiyoruz fakat dilenmiyoruz. Ne demektir bu? Çünkü eğer millet kendine karar verirse, kendi değerlerine karar verirse bu millet kurtulacaktır. Mevlana ile Şems'i bilirsiniz.
Rize'de AK Parti İl Yönetim Kurulu üyeleri ile Milliyetçi Hareket Partisi ve Büyük Birlik Partisi il ve ilçe başkanlarında aralarında bulunduğu bazı kişileri usulsüz dinledikleri iddiasıyla mahkemeye sevk edilen beş emniyet mensubu serbest bırakıldı. Rize, Denizli ve Balıkesir'de eş zamanlı operasyonla polis memurları Ali Burnaz, İlhami Dağ, Şenol Kıroğlu ile Rize Eski İstihbarat Şube Müdürü Mehmet Şevki Meşe ve Komiser Veli Akçay gözaltına alınmıştı. Şahıslar suç işlemek amacıyla örgüt kurma, yönetme ve üye olma, kamu görevlisinin resmi belgede sahteciliği, suç uydurma, haberleşmenin gizliliğini ihlal, kişisel verilerin hukuka aykırı olarak kaydedilmesi suçlamalarıyla sorgulandı. Şüpheliler sevk edildikleri mahkemede adli kontrol ve yurt dışı çıkış yasağı şartıyla serbest bırakıldı.
Adliye çıkışında açıklama yapan Rize Eski İstihbarat Şube Müdürü Mehmet Şevki Meşe, suçsuz olduklarını söyledi.
Suçsuzluğumuza yürekten inandık biz. Hala da inanıyoruz. Zannediyorum avukat beyin de ifade ettiği gibi çok e, ritmik düzeyi çok düşük de olsa kalp atışları ölmemiş adaletimizin. Adalet tecelli etti diye mutluyuz, huzurluyuz, sevinçliyiz.
Komiser Veli Akçay, yasaların verdiği yetkiyi kullandıklarını ifade etti.
Kendimizden emindik. Yasaların bize verdiği yetkiyi kullandık. Devlet güvenliği, suçla mücadele, uyuşturucuyla mücadele. Vaktimizi tamamen bunlara harcadık. E, ailelerimizden fedakarlık ettik. İnandık, inandığımız için ve yasaları uyguladığımız için buradayız.
Avukat Hakan Dişkeser de mahkeme sürecini anlattı.
Savcı Bey tutuklamaya sevk etti. Böyle takdir buyurdu. Ama mahkemede e, adli kontrol, yani yurt dışı çıkış yasağı ile beraber müvekkillerimizin hepsi serbest bırakıldı.
Rize'nin Derepazarı ilçesine bağlı köy muhtarları AK Parti'ye sahip çıktı. Muhtarlar adına açıklama yapan Bahattin Paşa Köyü Muhtarı Aziz Topal, Köydes programları kapsamında hizmetleri eksiksiz olarak aldıklarını ve Türkiye'deki siyasi istikrarın devam etmesi gerektiğini vurguladı.
Cumhuriyet tarihinde görülmemiş yatırım imkanlarından özellikle ilimiz ve köylerimiz AK Parti iktidarı döneminde ciddi anlamda istifade etmiştir. on üç yıllık siyasetin istikrarın devam etmesine bağlı olarak köylerimiz her geçen yıl ana sorunlarını büyük ölçüde çözmüş bulunmaktadır. AK Parti iktidarı döneminde KÖYDES programına geçilmiş program ve köylerimiz her sorunun çözüm odaklı karşılık bulmuştur. Hiçbir köy ayrımı yapılmadan hizmet odaklı çalışan ve taleplerimizin her zaman karşılık bulduğu Ankara'yı Rize'ye taşıyan milletvekillerimize sonsuz teşekkürler sunuyoruz.
Topal, yeni Türkiye yolunda bu değişime hiçbir muhtarın kayıtsız kalmayacağını belirtti.
Yeni Türkiye yolunda bu değişime hiçbir muhtarın kayıtsız kalmayacağı inancımız tamdır. Adeta köylerimiz şehir merkezleriyle yarışır hale gelmiştir. Taleplerin sonsuz, imkanların ciddi olduğunu bilen bizler bu istikrarın devam etmesinden yana olduğumuzu, halkımızın bu doğrultuda seçimde değerlendirme yapacağına ve yeni Türkiye yolunda katkı sağlayacağına inancımız sonsuzdur.
Rize Sosyal Bilimler Lisesi iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında ilk mezunlarını verdi. Tören okul öğretmenlerinden Erol Uzun'un anonsuyla başladı.
Mezuniyet töreninin açılış konuşmasını okul müdürü Ömer Cihan Özşahin yaptı.
Değerli gençler, veda konuşmalar uzun olmaz. Sosyal Bilimler Lisesi sizin hayatınızda kaliteli bir virgüldür. Sadece bir virgüldür. Ama biliyorsunuz ki değerli gençler, yükleme anlamı katan, fiilin nasıl olduğunu belirleyen virgülden önceki kısımlardır.
Rize İl Milli Eğitim Müdürü Şemsettin Durmuş, öğrencilerle birlikte aynı heyecanı yaşadığını söyledi.
Bizler de sizlerle birlikte bugün aynı heyecanı, aynı mutluluğu, aynı coşkuyu hep birlikte yaşıyoruz.
Okulun yapımında emeği geçen Rizeli iş adamı Tahsin Usta'ya katkılarından dolayı plaket takdim edildi. Okul kurucusu müdürü ve Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Genel Sekreteri Adnan Erde plakete layık görüldü. Eğitim ve öğretimlerini başarıyla tamamlayarak dereceye giren öğrencilere de plaket verildi. Okulun birincisi Rümeysa Taşkın, ikincisi Gül Hatice Kaan ve üçüncüsü ise Ebu Bekir Mutlu oldu. Sosyal Bilimler Lisesi öğrencileri ile ilgili hazırlanan slayt gösterisi salondakileri kahkahaya boğdu. Diplomalarını alan öğrenciler beş yılın özetini bu sözlerle ifade etti.
Beş yıl beraber yürüdüğümüz bu hayat adlı yolda güzel hatıralar yaşadığımıza inanıyorum. İnanıyorum ki kardeşlerimiz ileriki hayatlarında güzel makamlara gelecekler, güzel hatıralar yaşayacaklar.
Sizinle olmak beni her zaman mutlu etti. Beni güzel hatırlayın. Hoşça kalın.
Geri sayımla birlikte keplerini havaya atan öğrenciler mezun olmanın mutluluğunu yaşadı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı denizlerin temiz tutulması için yeni bir projeyi daha hayata geçirdi. Tüm Türkiye kıyılarında geçerli olacak bu projenin ilk uygulama noktasının Sakarya Nehri'nin Karadeniz'e kavuştuğu Karasu ilçesinin olmasına karar verildi. İçi temiz, dışı temiz denizlerimiz adını taşıyan kampanya kapsamında Karasu'da tören düzenlendi.
Proje için yarım asır boyunca tüm dünyada Almanların kayıp denizaltıları olarak bilinen U yirmi denizaltısı seçildi.
Çalışmaya başlamadan bir buçuk ay önce büyük olasılıkla atıldı. Çünkü üzerindeki ağların hala dikişleri daha çok yeniydi. Yeni onarılmış bir ağ.
Hayalet ağlardan temizlenen denizaltı yeniden dalış turizmine kazandırıldı. Temizlik sonunda ortaya çıkan deniz çöpleri ve ağlar halkın bilgilendirilmesi ve bilinçlendirilmesi amacıyla sergilendi. Törende konuşan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Müsteşarı Profesör Doktor Mustafa Öztürk projenin önemine değindi.
Denizlerimizin gözle görünen kısımlarının temizliği kadar içlerinde yatan tarihi ve kültürel hazinelerin de aynı prensiplerle temizlenmesi ve korunmaya alınmasıdır. Kıyısı yeşil, suyu temiz, havası temiz, İnşallah denizi de daha temiz olacak Karasuyumuzun.
Karasu Belediye Başkanı Mehmet İspiroğlu ise temizlikle birlikte ilçede dalış turizminin canlanacağına dikkat çekti.
Hitler'in e, karadan yürüterek Romanya'nın Köstence limanından Karadeniz'e indirdiği e, denizaltılardan biri olan U yirminin temizlenerek buradan çıkan e, malzemelerin sergilendiği ilk program Karasu'muzda yapıldı. Tabii ki bu belki de e, dalış turizminin Karasu'da başlayacağını, bunun hem Almanya'daki beş milyon dalış yapan e, Alman vatandaşlarının kendi eserleri olan U yirmiyi görmek için ilçemize gelebileceklerin bir işareti olarak görüyoruz.
Kanuni Bulvarı'nda çalışmalar devam ediyor. Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu, Karayolları Genel Müdürü Cahit Turan'la beraber yapım çalışmaları hızla devam eden yirmi üç nokta yedi kilometrelik Kanuni Bulvarı'nda incelemelerde bulundu. Gümrükçüoğlu ve Turan, Akyazı ile Boztepe arasında çalışma yapılan tüm noktaları inceleyerek yüklenici firma yetkililerinden ve teknik elemanlardan briefing aldı.
Tünelden geldi, Kanuni'ye buraya gitti. Evet.
Yıldızlı Kavşağı'ndan başlayan proje, Trabzon'u güneyden kuşaklayarak Boztepe'yi tünelle geçip Trabzon-Maçka Karayolu'nda Gözalan mevkiinde Erzurum yoluna bağlanıyor. sekiz duble tünel, on dört köprülü kavşak, sekiz hemzemin kavşağın bulunduğu projede çalışmalar etap etap ilerliyor.
Şuradayız.
Biz şuradayız, buradayız tam.
Yani binayı yıkmadığımızı öğrendiler.
Evet, bu binanın yanındayız.
Yalnız bu binayı kurtarmak için bak Selahattin Bey'le Cengiz Bey'in çok teknik mühendislerimiz çok zahmet çekmiş.
Projemizde şurası köprülü kavşak, burası hemzemin kavşaktı. Viyadüğün girişinde e, hemzemin kavşak ileride trafik sirkülasyonu açısından sıkıntılar olur. Atapark'taki gibi sorunlar yaşarız diye buraya köprülü kavşak çalışalım dedik.
Doğru.
Bu projemiz şu an genel müdürlükte onaylandı.
Kanuni Bulvarı'nın Trabzon'a çok büyük bir mesafe aldıracağını kaydeden Başkan Gümrükçüoğlu, bu büyük projenin Trabzon'a kazandırılmasında emeği geçenlere ve güzergahın geçtiği bölgelerdeki gerek binası, dükkanı, kuruluşu, konutu bulunan tüm yurttaşlarımıza maddi manevi fedakarlıkları için şükranlarımızı ifade ediyorum dedi. Karayolları Genel Müdürü Cahit Turan, Kanuni Bulvarı'nın çok yüksek bütçeli bir proje olduğunu kaydederek Kanuni Bulvarı'nın Trabzon'un geleceği için son derece elzem bir proje olduğunu belirtti.
Böyle bir çilek Türkiye'de yok ya. Böyle bir çilek var mı bir şey?
Yıllarını verdiği işinden emekli oldu ama boş durmadı. İsmet Koç bahçesinde onlarca çeşit ürün yetiştirip hem kendi geçimini sağlıyor hem de komşularını üretime teşvik ediyor.
Şimdi bunları gördük yine bak yirmi bir güne çıkıyor bunlar. yirmi bir günde on üç tane civciv. yirmi bir günde on üç tane civciv. Ne aldık?
on yıl önce demir çelik fabrikalarından emekli olan Koç tam anlamıyla doğayla iç içe yaşıyor.
Diyenlere bir tane kürkük, on beş tane yumurta.
Küçük çiftliğinde kocaman işler başarıyor.
Komşularımı hep teş teşvik ediyorum. İşte gördüğünüz az önce bu tarlada marul fides komşular gelmiş istiyorlar. Onlar da elimizden geldiği kadar tetiklemek, tetikliyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum yani. İnsanlar çalışırsa başarı, başarıya ulaşacaklar. Yani erel insanın çalışması lazım.
Tavuk yetiştiriciliği de yapan Koç her gün sofrasına taze yumurta götürüyor.
Emekliyim, durum da iyi. Hiçbir ihtiyacım yok. Bunları zevk için yapıyorum. Sırf insanları tetikliyorum yani. İnsanlar çalışsın, çalışmayı öğrensinler, asalak geçirmesinler. Üretince oluyor demek ki. Bir yumurtanın tanesi, şu yumurta, köy yumurtası sekiz yüz kuruş. Hiçbir maliyeti yok. Yüzde yüz karım var.
Hobi olarak yaptığı bütün işleriyle yakından ilgilenen İsmet Koç'a göre yaşadığı yerde işsizlik sorunu yok, tembellik var. Özellikle gençlere önemli mesajlar verdi.
Bakın orada marul var, maydanoz var, roko var, tere var. Gidiyorum bunları toptancıya veriyorum, geliyorum. Hem evimin ihtiyacını karşılıyorum, hem komşularımın, hem de insanları tetikliyorum yani. Çalışın diyorum, üretin diyorum yani. Ama bizim insanımız elin günü hayatını çalışmaya alışmış, kendi işine çalışmıyor.
Her şey daha yaşanılabilir bir Kozlu için. Zonguldak'ın Kozlu Belediye Başkanı Ertan Şahin ilçe için verdiği sözü tuttu. İlçede bozuk olan bütün yollar asfaltlanıyor. Asfalt olmayan mahalle yolu da kalmayacak.
Kozlu Belediyesi'nin işte mevcut binasının olduğu cadde çok kötü durumdaydı. Öncelikle asfalta buradan başladık. Bunun akabinde de bütün mahallelerimizi kapsayacak şekilde çalışmalarımız devam edecek.
E, yani asfalt çalışmaları her mahallemizde, e, ihtiyaç olan her yerde e, muhakkak tamamlanmak suretiyle de e, toplamda on bin tona yakın bir asfalt e, asfaltlama çalışması bitirmiş olacağız inşallah dönemin sonunda. Yani bu üç aylık asfaltlama dönemi sonunda.
on bin ton asfaltın kullanılacağı Kozlu'da çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Doğalgazı bitmiş, işte altyapısı tamamlanmış, P T T'siyle, elektriğiyle ve gerekirse bizim işte yapmış olduğumuz altyapıyı bitirip e, inşallah son iki buçuk yılımızda bizim dönemimizin son dönemlerinde de tamamen e, altyapısı bitmiş ve sanatsal güzelleştirme anlamında çalışmaları, kaplamanın yenilenmesi belki çalışmaları devam edecek şekilde çalışmalarımız sürecek. Bu çalışmaların e, ekonomik e, kaynak boyutta e, kredi şeklinde İller Bankası'ndan temin edilerek e, inşallah bir aksilik olmayarak e, çalışmalarımızı tamamlayacağımızı, yani planlarımızın e, şu anda e, yaptığımız gibi iş programımıza uygun yürüdüğünü, bu da halkımıza, halkımızdan da bize sabır göstererek e, duyarlı ve sabırlı olarak e, hizmetlerin en iyisini alacaklarını, e, bunun için gece gündüz çalıştığımızı e, kendilerine de ayrıca belirtmek isterim.